Merhaba Akrep Burcu, dört on Ağustos arası tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Haftalık enerjinize bakacağım. Evet, kartları önden karıştırdığım için hızlıca çekmek istiyorum. Evet, dört on Ağustos arası içerisinde sanki bir bilinmezlikle size te- henüz tam olarak kendini göstermeyen bir şeyle hemhal olacağa benziyorsunuz. Aslında duygusal olarak konu her neyse şu an beni dinlerken aklınızdan geçen, ki zaten her zaman okumalarımda da salık verdiğim gibi muhakkak beni dinlemeye başladığınızda bir şeyleri düşünün, birilerini düşünün ya da işte çözüme kavuşmasını istediğiniz bir meseleyi düşünün. Yani aklınızdan geçen ve sizi rahatsız eden herhangi bir mesele, bir hikaye olabilir burada söz konusu olan. Yeni başlangıçlar yapmaya hazırsınız. Çok daha masum hissettiğiniz bir yerdesiniz aslında bu konuyla olan ilişkide. Fakat bazı belirsizliklerle e, temas edeceksiniz bence önümüzdeki hafta dört on Ağustos haftası enerjileri içerisinde ve bu sevgiyle alakalı bir mesele arkadaşlar. Yani işte bir sevgi muhakkak romantik bir partnerlik olmak zorunda değil fakat kendinizle olan sevgi bağlarınız, yani öz şefkati, öz sevgiyi de geliştirmekte olabileceği gibi bir aile ferdiyle, işte yakın bir arkadaşla, her, ya da bir yaptığınız işle bile olan sevgi bağlarınızı kuvvetlendirmek, iş koluna olan ilginizi arttırmak gibi anlamlara da gelebilir. Siz burada aslında şu anda bence e, bu enerjiye, yani sevgiyi büyütmeye açık ve hazırsınız ve buraya yatırım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Fakat dört on haftasına girdiğimizde evet, yani hala daha o umudu, o inancı, e, tazeliği hissediyor olacaksınız bana kalırsa. Fakat bazı belirsizlikler var. Sizin henüz göremediğiniz, size henüz belirmemiş, yani gözünüze görülür hale, görünür hale gelmemiş bazı bilinmezlikler var burada hala sizden bağımsız. Ki bu arada yıldız kartı geldi arkadaşlar. Yıldız kartı da e, te, bu arada Kova burcunu temsil eden bir karttır. Bilmiyorum, belki yani kova enerjileriyle ilgili ya da sizin haritanızda kova enerjileri yoğun olabilir. Ya da kova dönemindeki bir dönem, bir meseleye dair bir belirsizlik söz konusu olabilir. Öyle de düşünebilirsiniz. Fakat dediğim gibi bir şeyler henüz tam anlamıyla e, anlam veremiyorsunuz bence. Yani bu yatırımı yapmaya hazır ve açıkmışsınız siz. Açıksınız da şu anda ve yani o sevgi bağını kuvvetlendirmek, sevgi bağını şifalandırmak için adım atıyorsunuz. Fakat dört on Ağustos haftası içerisinde bazı belki bir şeyleri tam göremeyeceğiniz, biraz daha böyle sisli duygular ya da sisli bir algı sürecine geçeceğiniz bir evre olabilir. Her ne kadar içten içe inançlı, umutlu ve bu meseleyi şifalandırmak ve bu meseleyi yeniden daha umutlu bir şekilde başlamak gibi bir tarafınız olsa da tam size görünmeyen, yani kendini size tam göstermeyen bazı enerjilerle muhatap olmanız gerekiyor olabilir. Yani neyin ne olduğunu anlayamayabilirsiniz.
dört on Ağustos haftası içerisinde bağımsızlık kartı geldi, yol gösterici kart olarak da. Şöyle söyleyeyim. Yine bu da bu arada Kova burcunu temsil eden bir kart. Bağımsızlık kartı arkadaşlar. Onu da buraya koyacağım hatta. Şimdi potansiyel geleceğe baktığımızda evet, yani dört on Ağustos haftası içerisinde belli ki bu belirsizlik neyse onu çok daha derinden ve yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Ve bazı belki gecikmeler olacak ya da neyin ne olduğunu tam ayırt edemeyeceksiniz, öyle söyleyeyim. E, potansiyel gelecekte bu kart kombinasyonları dahil, dahilinde arkadaşlar ya yatırım yapmak ya da yapmamak gibi bir e, kontrast, böyle paradoksal bir enerji içerisinde olacaksınız hatta. Yani çünkü para sekizlisinin ters gelmesi e, yani böyle, böyle hırsınızı, umudunuzu, hırsınızı kaybedeceksiniz ya da isteğinizi kaybedeceksiniz ya da bir şeylerin ya galiba yani ben yanlış düşünmüşüm ya da galiba ben buraya yatırım yapmamalıymışım gibi e, bazı işte dürtüsel duygular gelebilir size arkadaşlar ve yatırım yapmayı bırakabilirsiniz ama içten içe değnek yedilisi olduğu için o konunun altyapısında da hala o arzu, o istek, o tutku orada ve içten içe hala çabalamaya ve mücadele vermeye sanki bu konuyla ilgili olarak devam edeceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü bağımsızlık kartı geldi ve bu ay destesinden, yani güvenlik destesinden gelen bir kart. Yani sizin manevi güvenliğinizi ve güvende hissetmenizi e, kapsayan bir kart. Demek ki ya bu konu her neyse bu sizin gerçekten manevi olarak, yani ruhsal olarak kendinizi güvende hissetmeniz için önemli bir yapı taşı. Öyle söyleyeyim. Ve Kova burcunu temsil ettiği için bu kart, yani sadece sizi de kapsamıyor. Bence çevrenizdekileri de kapsayan bir tarafı var ve insancıl davranmayı ve prensipli davranmayı salık veren bir karttır arkadaşlar. Ya şöyle söyleyeyim, ya mental olarak bir şeyin içinde sıkışıp kalmış ve bir şeyi bir türlü çözümleyemeye, çözümleyemeyemiyor <laughs> olabilirsiniz. Söyleyemedim. Çözümleyemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Ay burcu dediğim gibi o işte sisli, belirsiz, neyin ne olduğunu gözün gözü görmediği. Yani çünkü ay ışığında, karanlıkta tam yolumuzu seçemeyiz ve bu haftada bunu çok net hissedeceksiniz bence. Neyin ne olduğunu bir türlü hissedemediğiniz, anlayamadığınız, ya içinizde bir umut, bir istek, bir arzu var, bir tutku var. Ama bir yandan da belki onu da tam net bir şekilde hissedemediğiniz ya da hissediyorsanız bunun neden, ya bu hissiyat var ama mental olarak orada bir oturmamış şeyler de var. Onları belki çok daha net gördüğünüz bir durum olabilir. Evet, yani Belki diyorum ya hani kendinize bile açıklayamadığınız tarafları olabilir ya da olayları çok rasyonelize ediyor olabilirsiniz. Ve duygularınızı hissetmek konusunda bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir burada. Biraz daha duygularınıza yönelmek sizin işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Yani maneviyatınıza dair bir e, algısal boşluk olabilir. Yani belki olayları çok rasyonel, çok materyalist yerlerden görüyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz arkadaşlar ve e, bazen hani birini sevmek, birine yatırım yapmak, bir şeyi istemek çok rasyonel <laughs> yerlerden gelen e, itkiler, duygular değillerdir, değil mi? E, biraz daha olayın bu, orayı, olayı bu kadar rasyonelize etmeden ya da çok materyalist bir yerden değerlendirmeden bence duygularınıza odaklanmanız gerekiyor. Çünkü bence o mental sisi yaratan şey, yani e, zihninizdeki sisi, belirsizliği yaratan şey belki biraz da kalbinizle olan ilişkinizi, e, ilişkinizin zayıflamış olması olabilir. Yani ne hissettiğinizi değil de ne düşündüğünüzü sürekli duyumsuyor olabilirsiniz. Ve fakat konu sevgiyle ilgili bir şey olduğu için kalbinize dönmeniz gerekiyor. Ne hissettiğinizi anlamanız gerekiyor. Ne düşündüğünüzü değil. Düşünceleri kontrol, yani düşünceler vardır, kontrol edebilirsiniz vesaire ama bir de bir beden gerçekliğiniz var. Yani birini seviyorsanız, birine ilgi duyuyorsanız, bir şeyi istiyorsanız bunun farkına varmanız gerekiyor değil mi? Yani yoksa işte bu dediğim gibi bu, bu paradoksal bir enerji içerisinde, yani istiyorum, iste artık buraya yatırım yapmayacağım ama içten içe de deli gibi istiyorsunuz bunu gibi bir durum çıkıyor ortaya. O da biraz hani sizi de zorlar ve ister istemez yani kafa olarak bir şeylere netleşmek için çabalasanız da bedeninizin farkına varmadan, duygularınızın farkına varmadan o mental e, ferahlık da oluşması zordur ve doğal olarak e, zihinsel olarak da özgür ve bağımsız hissedemezsiniz. Yani biraz sıkışmış, yani böyle bir zihninize ve rasyonel taraflarınıza esir olmuş hissedebilirsiniz kendinizi. Evet ya burada zaten kobra yılanının gelmesi arkadaşlar, iç sesinizin, iç sesinizde bir öğretmen var ve sizin kendi iç sesinizi daha iyi duymak için bence biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Hatta bence kendinizi biraz çalışmanız gerekiyor. Yani içinizde bir öğretmen var ve siz o öğretmeni bence bir süredir görmezden geliyor olabilirsiniz. Ve bu artık hani tutkulu bir öğretmen, yani bir kobra yılanından söz ediyoruz değil mi arkadaşlar? Yani zehri olan bir öğretmen ve o zehri artık dış dünyaya aktarmanız gerekiyor. Ya da işte görmeniz gerekiyor ki kendinize akıtmayın o enerjiyi. Doğal olarak sanki neyi bastırıyorsanız Orayı fark etmeniz ve oraları artık kalbinizle işlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Belki biraz durduğunuz bir yerdesiniz. Yani durmak iyi gelebilir. Yani hızlı hareket etmenize gerek yok ki zaten hızlı hareket edemeyeceksiniz bence. Çünkü mental o kafanızdaki sis hemen dağılmayacak gibi görünüyor bu hafta içerisinde. Biraz durmak, beklemek ve yani daha böyle alçak gönüllü bir yerden. Yani diyorum ya, çok materyalist, çok rasyonalist bir yerden değil de daha alçak gönüllü bir yerden bence kendinizi ve ne hissettiğinizi duymanız gerekiyor. Yani burada öğrenmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bu gönül bağı, bu sevgi bağı kime ve neye dairse sizi yenilemek için burada, size bir şeyler öğretmek için burada. Ve ben, bence hani çok zihniniz üzerinden çalıştığınız yerleri biraz daha artık törpüleyip salmak ve duygularınıza yönelmeniz gerektiğini size öğretmek için burada arkadaşlar. Bunu da böyle çok alçak gönüllü bir yerden yapmanız gerekiyor. Yani siz buna hazır olduğunuzda bu mental sis zaten yok olmaya, dağılmaya başlayacak arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi yani bunun için sizin hazır olmanız gerekiyor. Artık bu çatışma enerjisinden sizin de kendinizi çıkarmanız gerekiyor. Ya da işte diyorum ya, yani olayları rasyonalize ederek ya da kişileri sürekli rasyonalize ederek e, duygularınızdan kopuyorsunuz ve yani yani bedeninizden kopuyorsunuz demektir. Yani bir hissiyatınızı duyamıyorsunuz demektir. Ve şu an kobra enerjisi size diyor ki bedenine, duygularına dön. Alçak gönüllü bir şekilde kendini yeniden hisset. Çünkü öğreneceğin şeyler var. Yani aslında kobra kartı düz geldi. Eğer ki ters gelseydi çok egosantrik bir yerden, ben her şeyi bilirimci gibi bir yerden çalışıyorsunuz derdim. Ve dengeye getirmeniz için işte bir şeyler öğrenmek, kendinizi daha iyi çalışmak vesaire gibi durumlar söz konusu olabilirdi. Bence siz zaten ya bu mental sisin farkındasınız. Yani bir türlü tazeleyemediğiniz bazı inançlar, işte işte umutlar olabilir ve bunun çok net farkındasınız bence ve bir türlü özgürleşemediğinizi hissediyorsunuz bir konuyla ya da bir kişiyle olan ilişkinizde. Ee, ve bunu böyle çok egosantrik bir yerden hissetmiyorsunuz bana kalırsa ama işte dediğim o çok materyal yerlerden bakmak, çok rasyonalist bir şekilde olayı yani beyinle sadece <laughs> ilişkilendirerek mental bir yerden çözmeye çalışmak da işinize yaramıyor gibi görünüyor. Biraz daha bedene dönmek, işte biraz daha alçak gönüllü bir yerden, daha humble bir yerden. Acaba yani duygularımın bana göstermek istediği şey ne? Yani sonucu böyle mental bir şekilde yönetmeye çalışarak değil de zihnimizde Hissederek değil de ya da zihnimizdeki sesleri duyarak değil de kalbimizin bize anlatmak istediği, bedenimizin bize anlatmak istediği yerlere giderek biraz da belki işte o alçak gönüllü, duygulara odaklı tutumu ve farkındalığı geliştirebilirsiniz ki sizin bağımsızlığınız, çünkü yani insanlar sadece beyinden ibaret değil, yani her zaman rasyonel seçimler yapmıyoruz hayatımızda ve bağımsızlığımız, kişisel özgürlüğümüz de ikisinin uyumlu içerisinde olduğu anlarda bence vuku zuhur ediyor. Biraz sanki evet o zihin beden e, meselesine dair bir farkındalık, kendinizi bir yeniden çalışma e, ve eğitme durumu söz konusu olabilir. Evet ve yine yıldız kartı geldi arkadaşlar. Ya burada gerçekten ciddi manada tazelenmek isteyen bir umut var. Yenilenmek isteyen bir ilişki var. Ya da işte diyorum ya, kendi içinizde tekrardan ilham hissetmek istediğiniz, yeni projelere gitmek istediğiniz, yeni şekillerde oluşturmak istediğiniz ve tatmin hissetmek istediğiniz fırsatlar belki var ama siz bunları göremiyorsunuz. Çünkü çok mental bir yerdesiniz. Çok böyle rasyonel bir yerden ilerliyorsunuz. Biraz daha duygularınızı çalıştırmanız gerekiyor bence. Evet. Kilisenin çanları durmak bilmedi bu arada. Evet ve değnek kralı geldi. Yani bu bir tutku projesi sizin için. Yani siz bu konuyu artık çözmek istiyorsunuz. Ya bu konu artık tamamlanmalı, bir yere varmalı ve bunu çok vicdanlı, çok dürüst, çok böyle arkadaşça, çok böyle babacan, anacan, yani böyle hani sevgi dolu bir yerden çözümlenmesi gereken bir mesele bu. Yani o gelgitlerle çözülecek bir yerde değil. Bence kendinize karşı da daha dürüst olmanız gerekiyor olabilir sevgili Akrep Burcu. Son olarak içinizdeki, içimizdeki çocuk, yeni bir deste aldım. İçimizdeki çocuk destesi. Oradan bir yol gösterici kart çekmek istiyorum. Bu süreci nasıl en şifalı şekilde atlatır ve en dengeli şekilde yoluna koyarsınız oralara bakmak için. Evet, mevcut ol diyor. Ee, ve anda kal. Yani andaki, andaki anı fark et. Diyorum ya, belki çok fazla rasyonelize etmeye, sonucu öngörmeye, kafanızda çok düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hislerinize odaklanın, anlık bedensel enerjinize odaklanın. Neredeyseniz orada olun sadece. Yani süreci kafanızda yönetmeye, domine etmeye uğraşmayın. Çünkü o bir sonuç vermiyor. Sizi daha çok bedeninizden ve kendi mevcudiyetinizden uzaklaştırıyor olabilir. Ve o da zaten o mental sisi, belirsizlikleri, o illüzyonları besliyor olabilir. Bir sonuca varamıyorsunuz da öyle durumlarda zaten.
Dediğim gibi biraz daha kendi bedensel enerjinize ve mevcudiyetinize odaklanmanız halinde bu haftayı daha rahat atlatacağınızı düşünüyorum ve tazelenmesini istediğiniz gönül bağları her neyse yahut bu gönül bağlarına dair e, ne şekillerde bağımsızlaşmak, özgürleşmek istiyorsanız, nelerinden özgürleşmek istiyorsanız bu bağların e, bu süreci oluşturabilmek ve bu süreci yoluna koyabilmek için anda kalmanız gerekiyor. Bedeninizi duymanız, e, sevgi, kalp gözünüzü biraz daha e, açmanız gerekiyor arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet sevgili akrep, şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.